Arkadaşlar, iyi akşamlar. Evimiz bitti arkadaşlar. Ön tarafta ufak bir betonumuz vardı eskiden kalma. O betonun üzerine elimizde bir fayans vardı. O fayansı yapıyoruz arkadaşlar. Ustamız terzini çekiyor. Evet, şöyle yakından içeriği de göstereyim isterseniz sizlere. Evimizin son hali bu. Elektriğini, suyunu bağlattık. Evet, şimdi içeriye geçiyorum arkadaşlar. Önce isterseniz şöyle bir dışarıdan ya içeriden göstereyim. Evimizin son şekli bu arkadaşlar. Şöyle yandan görünüşü. Şimdi içeriği gösteriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası verandamızdı. Bu şekilde fayanslarımız. Böyle elektriğimizi bağladığımızı söylemiştim. Evet arkadaşlar, burada lambamız. Şöyle laminatlarımızı yaptırdık. Perdelerimizi taktırdık arkadaşlar. Böyle. Şöyle evimizin mutfak dolabımız. Daha önce mutfak dolabın kapaklarını, rengini değiştireceğiz, soyacağız arkadaşlar ve beyaza veyahut da antrasit, yani kapının şu antrasit grisine boyamayı düşünüyoruz. Şöyle odamızı da gösterelim arkadaşlar. Odamız da bu şekilde. Evet, bitti arkadaşlar. Şunlar sinekliklerimiz. Dışarıda kirlenmesin diye sineklikleri şimdilik taktırmadım arkadaşlar. Şuradan banyo tuvalete geçelim. Lambaları gelmediği için lambaları taktırmadık da şöyle ışıkla göstereyim arkadaşlar. Evet, banyomuz. Banyo bataryası. Şurada giderlerimiz var. Burada klozetimiz. Şurada da lavabomuz mevcut arkadaşlar. Banyomuz bu şekilde. Hepsini yerleştirdik çok şükür. Bir sıkıntı gözükmüyor arkadaşlar. Şöyle baktığımızda evet, banyomuzun son hali bu arkadaşlar. Evet. Buradan da çıkıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi isterseniz bir de dışarı çıkıp bir çekim daha yapayım. Burası sürgülü kapımız. Böyle manzaramız bu şekilde. Tekrar kapılarımızı gösteriyorum arkadaşlar. Akabinde bir de dışarıya çıkıp etrafını göstereyim arkadaşlar binanın. Gördüğünüz gibi. Efendim. Evet. Şöyle arkadaşlar. Son durumumuz bu. Yoldan da bir göstereyim, çekim yapayım. Böyle. Burası arka kısmımız. Yola çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle. Kapımızı da açıyorum. Evet, bağ evimizin son durumu bu arkadaşlar. Bundan sonra yapacağımız bir şey kalmadı. Etrafı bayağı temizledik ama gene de temizlik istiyor. Fazla da çöpümüz kalmadı gene de. Bunlar söğütlerimiz arkadaşlar. Yoldan görüntümüz de bu şekilde arkadaşlar. Evet, evimiz son durumu bu. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Beni yordu ama güzel oldu. İnşallah güle güle kullanırız. Herkesin isteğine, gönlüne göre Allah herkese nasip eder inşallah. Görüşürüz.